Bu arada çok özür diliyorum. Genel anlamıyla da aslında tarımda biz bunu başaramıyoruz sanırım.
Maalesef.
Ee, o yüzden çiftçi ihracatta çok e, düşük rakamlara veriyor.
Doğru.
Sonra ithalat geri aldığımızda bakıyoruz ki arada dağlar kadar fark var. E, biz bu katma değeri e, sağlayamaz mıyız? Aslında sağlarız.
<laughs> Tabii. Tabii.
Bizim hiçbir eksiğimiz yok.
Bu O S B'nin amacı efendim. Zaten bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü O S B'mizin şimdi yapısına gireceğiz. Hı. Orada bunu da daha e, uzun anlatma şansım olur. E, O S B'miz bunu yapacak. Ben bir eczacıyım. İlaç kozmetik üreticisiyim. E, ve ellinci yılını e, meslekte e, kutladım. E, örgütüm ödül verdi bana. elli yıldan beri ben şunu duyuyorum ve şunu söylüyorum ben de. Biraz önce söylediğinizi farklı bir dille. Türkiye tıbbi aromatik bitkiler yönünden e, çok zengindir. Bütün Avrupa'daki çeşitten daha fazla endemik tıbbi aromatik bitkisi vardır. E, ancak bunları vahşi hasatla toplar. Sadece biraz kurutarak biraz katma değer diyebiliriz. Onu verir. Ondan sonra bunları ihraç eder.
Hı hı.
E, ve bu e, ihraç e, oraya gittiğinde yurt dışına onlar içinden etken maddelerini alarak bize büyük bir farkla, aynen dediğiniz gibi bize satarlar. Bu O S B de bu döngüyü kırmak için zaten var. İsterseniz yapısını da anlatayım. O S B'nin iki türlü parselimiz var.
Buyurun, buyurun.
Bir tarafında seralarımız var. Seralarda zirai faaliyet diyeyim yapılacak. Orada yetiştirilecek. Onun içinde de yine küçük sanayi diyebileceğimiz bölümleri var. Nasıl? Örneğin ürettikleri tıbbi aromatik bitkiyi kurutabilecekler yine. Onu paketleyebilecekler. Kuruttuktan sonra içindeki etken maddelerini almak üzere başka bir bölümümüz var O S B'nin içinde. Orada da fabrikalarımız var. Yani uçucu yağını, sabit yağını, e, kurutulmasını, kurutmanın çeşitli yöntemleri var. Mesela herkes söylediğimde hayret ediyor. Dondurarak kurutma var mesela.
Hı.
Şu anda yediğimiz o kuru meyveler var ya, incecik böyle, onlar dondurarak, liyofilizasyonla ya da işte e, freeze dry denen yöntemle kurutulan bitkiler. Bazıları ısıyla kurutuluyor. Yani çeşitli fabrikalar var. Bir de tabii daha sofistike e, ilaç ham maddesi düzeyinde içindeki etken maddeyi molekül düzeyinde alabilen ekstraksiyon tesisleri var. Öyle bir tesis de var e, O S B'mizin içinde kurulacak. Bu işte en son merhale. Orada yani bire yirmi yediler falan söz konusu. Konvansiyonel tarıma göre bire yirmi yedi katma değer elde ediyorsunuz o ürünlerle ve onlar genellikle ilaç firmaları tarafından kullanılan birçok madde var. Çünkü bitkiler ilaçların zaten insanlık milyonlarca yıldır, ya milyon demeyeyim de insanlığın tarihinden bu yana hep bitkilerle haşır neşir.
Evet.
Hep onları kullanmış böyle ve onlardan örnek almış. Birçok ilaç bitkiden örnek alınarak yapılmıştır zaten.
Dolayısıyla bitki çok önemli. Bitkiler önemli.
Pandemide de biraz daha farkındalığı değil mi arttı?
Çok daha çok daha fark etti tabii ki. Çok daha fazla fark etti. Haklısınız. Pandemi de buna sebep oldu. Pandemi tabii sadece tıbbi aromatik bitkiler değil, genel olarak da e, gıdayla ilgili e, çok ciddi sıkıntılar yarattı.
Hı hı.
Bugün dünyada zaten bunu e, herhalde tartışıyorsunuzdur.
Evet, evet.
Günümüzün konusu değil o bugününkü. E, çok önemli e, bir şeye geldi gıda ve e, tarım.
Hı hı.
E,
Bu arada birçok e, dediniz ya Türkiye'de bitki florası